Çek. Çek. Come back. Come back. Çek. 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 Ay Kuşadası Gio'nun mutfağına geldim. Masajdan çıktım, saçımın haline bak. Ay olay bir mutfak. Her şeyi sen yapar mısın lütfen?
Tabii ki de.
Baba gurme. Baba master chef. Kız siz şeyler, ben böyle bir program izliyor, izliyordum. Anlat. Ee, bir, bir şey Entertainment'ta ben böyle bir program izliyordum. Yapmışlar, hadi izleyelim diye. <laughs> Aa. Sadece o önlüğü giysene tişört çıkarıp da. <laughs>
Unutuldum, unutuldum, kurutulmuş güller gibi. Yosun tutmuş duvarlara yazılmış günler gibi. Gece bitmez, gündüz bitmez, bu yalnızlık hiç bitmez. Sen de sev ama sevilme. Aşk acısı çek ben gibi. Çok özle ama kavuşma.